Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz tekrardan videomuzun devamına. Bir önceki videomuzun. Canlarım. Şöyle ben soğanlarımı bir önceki videoda güzel sohbet ederdik ya sizle. Aynı devam edecek şimdi. Soğanlarımı ben birkaç kat canlar şöyle. Soğanlarımız da o kadar güzel ki. Bakın. Şöyle göstereyim mi size? Bir de necik de resim alayım da. Şöyle canlar, bunları ben şimdi doğrayacağım. Soğan tavası yapmak isteyen yapabilir. Çok güzel yanıyor. Böyle ince ince canlar doğrayacağız bunları. Tahtamı alsam aslında daha da has doğrarım da. Tahtamı alayım ha buradan. Bunu da hepiniz dediniz ki Filiz çok güzel doğrama tahtası yap. Yaptım gitti. <laughs> Şöyle. Öyle canlar işte. Ne konuştuk evi videoda. Öyle işte, gurbetlik zor. Güzel yanı da var. Kötü olan yanı da var. Ne yapalım? Akşama kapıda oturursak, akşam serininden çok sıcak şimdi. Akşam işinden sonra çocukları da alıp çıkarım. Erdoğan da geliyor gececi işe gidene kadar. Bazen oturuyoruz. Buraya da getiririm bir tava. Çocuklar yemiyor bunu. Erdoğan da yemiyor. Sade ben. Komşularla yerim. Onlar da severler. Allah yardımcın olsun. Kimse. Ambulansı duyarsınız da. Şimdi ben bir tavalık sizle beraber canlarım yapacağım. Hem de kendimi yeni gelenlere tanıtayım. Ben canlar Trabzon Akçaabatlıyım. Bilen ne biliyor de bilmeyenler için söyleyeyim. Trabzon Akçaabatlıyım. Almanya'ya 15 sene oldu ben geleli. 15 seneden beri buradayım. Evlendim geldim. Beni kayınvalidem gördü. Beğendi. Camide Kadir Gecesi'nde.
Bilenler ezberlediler şimdi de bilmeyenler sorayla bana. Diyorum ya 3 yıl önceki videolarımda var tanıtım videom ama gene buradan söyleyeyim. Kaynanam beni görünce, kayınvalidem görünce beni, eşim buradaydı benim, çalışıyordu. O gelmediydi izne. Aramış onu kayınvalidem böyle böyle bir kız var diye, ben çok beğendim onu. Ama gerisine karışmam. Gelin, gel tanışın demiş. Halbuki aynı yerde duruyoruz. Bir ev var aramızda. Aynı sokaktayız. Ama tanımıyoruz. Kaynanamlar o zaman 6 sene Türkiye'ye gelmemişler. Boş bir bina. Ne bileyim içinde kim var. Biz de o eve yeni taşındık. Bir sokak üstteydik. Siz beni abla takip edin canlar, ne yapayım diye de bu arada tava için. Bunu da anneme getireceğim şimdi, kayınvalideme. Sıcak yesin öğle yemeği olarak. Yine bir şeyler ekler. Sarmalarım da var. Şöyle küçük tavam benim yapıştırmaya canlar. O yüzden bunu da yapacağım. Burada da hoşafım kaynayı görüyorsunuz. Erdoğan işte geldi canlar. Çağırdı kayınvalidem geldi, görüştük. İki sefer görüştük. 2 gün. Üçüncü gün karar verdik, tanıştık. Bismillah dedik. Tanıştık. Ondan sonra yani ben o kadar çabuk olacağını bilmiyordum. Ben zannettim ki hani telefonda, orada internette işte görüşürüz. Ama o dedi ki ben tamam deyince dedi ki o zaman seni yarın akşam istemeye gelecek. Bizim çünkü burada zamanımız dar. Ben işe gitmek zorundayım. Annem onlar da dönecek dedi. İzinin sonlarıydı çünkü. Annem beni görünce kayınvalidem. Bir tane de buna yumurta kıracağım canlar. Tutsun soğanı diye. Öyle canlar. Tamam dedim. Gittim dedim anneme böyle böyle. Tabii annemle kayınvalidem onlar da tanıştı. Ben size özet anlatayım. Bizim eve geldiler, tanıştık. İşte kayınvalidem dedi bu benim büyük gelinim resimde işte böyle böyle. Halbuki çıktı ki kaynatamla rahmetli kendi babam 38 yıllık arkadaş. Düşünün, yılların arkadaşı. Tabii daha güzel olduğu zaman insanın daha çok yüreği rahat etti. Oldu. 3 günün içinde biz nikahlandık. Nikah kıymak zorundaydık. Çünkü ben Almanca kursuna gideceğim için nikahsız gidilmiyor. Onlar döndüler. Ben 6 ay, 6 ayda değil, 4 ayın sonunda Almanca kursuna yazıldım. 4 ayın sonunda canlar Ankara'ya gittik vize almaya. İzmir'e sınava gittim. Benim için çok zorlu bir süreçti. Çünkü evde oturan birisi değildim. Tarla işimiz vardı.
O ineklerimiz var idi çok. Şimdi annem inek bakmıyor. Bir tek tavuk bakıyor biliyorsunuz. Akşamdan akşam arkadaşım var Nurcan. Videolarımda yazın tanıyacaksınız onu inşallah. O bana der, giderdim ona kağıtları, Nurcan sen bana oku, ben sınava şimdi gireceğim. Sen bana oku, ben ezberleyeyim. Sen düşünsene, Türkçeyi zorla konuşuyorum, Almanca öğreniyorum. Ama bana çok zor geldiydi. İki kere gittim kursa, dedim ki hocam, Bünyamin Dülger. Selam olsun da bundan. Trabzon meydanda Teol'ün şu anda müdürü olması lazım yanlış hatırlamaysam. O da Almanya'dan döndü gitti. Temelli dönüş yaptı. Benim arkadaşımla evli. Benim Almanca hocam. Benim arkadaşımla evli. Çok dört dörtlük insandırlar. Herkese selam olsun. Bir de Mustafa Armutçu vardı. O da öğretmenimdi. Şöyle canlar, bir yumurta kırdım. Tuz, soğan. Başka bir şey yok gördüğünüz gibi. Sıvı yağ koydum. Tavam kızdı. Soğanımı koyarım şimdi. Onlarla canlar beraber çok güzel geçti ama iki kere dedim ki ben yapamayırım. Yapamayırım yani, yapamayacağım. İş aysa Filiz, gerisi yok. Asansöre kadar gittim, kaçayırım ama kurstan. İşlerimiz hep geri kalıyor. Annem kızay bana ki senin ne işin var? Anne evleneceğim da siz vermediniz mi beni kocaya? Ben size sordum. Erdoğan'ı çok beğendim. Erdoğan tamam beni beğendi ama buna rağmen anne siz istemezseniz olmaz dedim size ben. Uşağım hep işlerimiz geri kaldı. Senin her gün Trabzon'da ne işin var? Sayaydı bu annem. Ramazan vakit, Ramazan'a denk geldiydi. Uuu, kemer altından aşağı ayakkabılarım elimde koşarım. İftar olacak, yemek yok. Anne o ne yapacağım? Öyle zorlu bir süreç canlar geçirdim. Babacığım beni Ankara'ya taşıdı. Av babacığım, av yataktaki babacığım. Ben onun hakkını ödeyemem. Ben onları unutamam. Asla. Benim babacığımla anam benim boğazımda bir düğümdür. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Rabbim evlatlarımıza herkese sağlık versin. Kazadan beladan korusun canlarım. Öyle canlar şey yaptık. Her yere gittik, kazandım. Ya asansörün önüne kadar gittim. Dedi bana Mustafa Hoca ki, Mustafa Hoca'dan hiçbir bilgim yok. Dedi ki nereye gidiyorsun Filiz dedi. Dedim ki hocam ben yapamayırım. Ben gidiyorum eve dedim. Bu nasıl bir dildir ya, ben bunu yapamam dedim. Yapamazsan da buraya gelemezsin. Ama kafaya koydum yani, Erdoğan'ı arayacağım. Diyeceğim Erdoğan'a ki Erdoğan buraya dön. Arayacağım diyeceğim ki olmay. Nasip değilmiş Erdoğan, yapacak bir şey yok. Ama bir yandan da tek düşündüm. Nüfus kağıtımı evli yazay. Şimdi ben Erdoğan'a yok dersem, Almanca kursunu yapamazsam buraya dul yazacak. Ne yapacağım ben? Bak şimdi kafamdaki düşüncelere siz bakın.
Dedim ki hocam ben giderim dedim. Dedi kızım dedi yapma öyle dedi. Olur mu dedi daha dedi hiç bilmediğim bir dil dedi. Yani bunu zaten herkes başaramaz dedi ama dedi bak sende o kabiliyet var yaparsın dedi. Bana güven dedi. Emrah vardı. <laughs> Sınıf arkadaşımız. O ama evlilik için değildi sınıfta. O şimdi Viyen'de. Orada Almancasını geliştirmek için o uşacık şey yapardı. Ders alırdı. Emrah. Acaba beni izleymiş hiç bilmiyorum. Vardı bende Facebook. Ama Almanca kursundaki arkadaşlarımın çoğundan görüşüyorum burada. Hatice var. O da burada. Ondan sonra Nesrin var. Ondan sonra da Dilek var. Ondan sonra var yani. Epey kişiyle görüşüyorum. Şey var, Hava var. Havalan geçen selam olsun da şeyde görüştük. Yayla Şenliği'nde görüştük. Semra var idi. 13, o da Avusturya'da. Ondan sonra var yani arkadaşlarımdan var buralarda. Hepimiz yurt dışı için oradaydık. Dili öğrenmek için. Gerçekten çok zor canlar. Belki oradan size hani bana desen şimdi Filiz 3 gün tanıdığım birine kızımı verir misin? Vermem. Beni dinlerse ama. Ama nasip kısmet ki çok şükür Rabbime. İyi ki böyle bir ailenin geliniyim. İyi ki böyle bir eşe sahibim. Kimsenin yuvasına Allah nazar değdirmesin. Çok şükür. Ama çok zorluk çektim mi? Çok çektim. Her şeyi kendim yapmak zorundaydım. Gelinliğime kadar uzak yol olunca kendi başıma gittim, diktirdim, düşünün. Yani zor. Bazen insan diyor ki yanımda olsa mesela nişanlım, ondan beraber gitsem, gelinliğimi diktirsem, kızlar gidiyor da ben hala heves ederim. Benim vizem, pasaportum, gelinliğim, her şeyim hazır idi. Erdoğan aradım vizem çıktı diye hemen geldiler. Onlar da burada salonu ayarladılar. Evimizi ayarladılar. Evime alınacak birkaç bir şey aldılar. Alabildikleri kadar. Onlar da burada uğraştılar. Ben o yanda uğraştım. İşte perdelerimi Türkiye'de diktirdim. Buradan aldı Erdoğan ölçü annemle kayınvalidemle yolladı. Burada bizim annemin akrabaları var. Sana diyelim ki oradaki gibi evde donatacak. Ne bileyim böyle buranın evleri küçük diye. Ben dünyayı yollamışım buraya. Arabalan geldiler. O ben 20 tane 30 tane pike takımı. <laughs> Vitrin içi danteller. Gel serecek. Haberimiz yok ki. Nereye sereceğim? Ne var burada da sereceğim? Burası orası gibi mi? Oturma odası, yemek odası, yatma odası, kalkma odası. Öyle yok canlar, öyle yok. Ondan sonra çok moralim bozuldu. Dedim o dedim. Türkiye'de benim babamın evleri gibi değil dedim. Burası küçücük. Sonra canlar uyaysınız buraya. Buraya ayak uyduruyorsunuz.
Öyle. Ha, yok mu burada büyük evler? Var ama büyük evin de içindeki insanlar güzel gelirli insanlar. Bir evden 5 kişi çalışan insanlar. O evlerin onlara karı var da zararı yok. Öyle diyeyim ben size. Öyle canlar, öyle afa cafa işte. Ondan sonra orada benim kınam oldu Türkiye'de. Sonra geldim burada düğünüm oldu 10 gün sonra. Sonra bir daha giden de izine Efem kucağımdaydı. İlk izine gittiğimde Efem'le gittim. Hiç gitmedim bir sene. Efem'e doğum yaptım. İlk iznimiz Efe'cimle. Efe 24 günlük de aldık gittik bunu izini. O da başka güzel bir duyguydu. Öyle tanıştık canlar işte. Evlendik. Bir yerden bir yere atlayırım. Heyecanlanırım. Evlendik çok şükür. 15 sene oldu. Buradayım. 4 kız kardeşiz. Eşim 4 erkek kardeş. Kız yok onlarda. Bizde 4 kız kardeş. Bizde de erkek yok. En ufakları benim. Melek abamla büyük abam Ayşe abam bir haftada evlendiler. Bir pazar bir abam evlendi. Bir pazar bir abam evlendi. Melek abam annemin amcasının oğlunla evli. Akrabamız yani. Onlar severdiler birbirini, uğunu aldı. Ayşe abam gene bizim gene aynı diyeyim size. Aynı mahalle değil de bir mahalle uyanda tanımayırız bunları. O da onlar da öyle aracılıkla geldiler, dünür oldular bize diyeyim size. Onlar da öyle evlendiler. Melike ablam zaten Erkan abime 8-9 sene sevdalık ederek aldı. Onlar da aynı köylü. Hepsi de annemin evinin yanında. Bir tek ben buradayım, uzaktayım. Hepsi bir telefonun ucunda. Melike ablam annemin evinin yanına ekstra taşındı babam için. Onu da Allah hiç boğatmasın. Ayşe ablam da öyle her sabah o geliyor. Melike ablam her öğle geliyor. Melek ablam akşamdan geliyor. Yadırıyla, içeriyle, yıkayla, paklayla babacığıma. Dediğim gibi canlar, tek uzak olan ben. Buradayım. Gördüğünüz gibi sizlerlenim. Ama çok şükür buna da. Öyle diyeceksiniz bana Filiz pişman mısın? Asla Erdoğan'dan pişman değilim. Zaten ben bu şekilde Türkiye'de yaşamış olsam dört dörtlük oluyorum. Kimse dört dörtlük olmay. Dört dörtlük hiç kimsenin hayatı yok. Onu da biliyorum. Benim de işte tek suçum gurbetlik olsun. Öbürünü hamdolsun. Rabbim bu halımızdan aşağı etmesin canlarım. Ha bunu da içeyim. Kola vardı onda. Kurudu boğazım. Ne kız. Şöyle azıcık sıvı yağ koydum canlar. Ha böyle kısık ateşte pişiriyorum bunu. Soğan tavası bu. O bir tane. Bundan da yaparım bir tane daha.
Böyle canlar. Ondan sonra geldik buraya. Evlendik. Düğünümüz dediğim gibi babacığım kınamı yaptı. Dedi ki uşağım o zaman kabinin önünde yapardık. Nişanım benim kabimin önünde olduydu. Çok da güzel kalabalık olduydu. Ondan sonra hemen orada 3 günün içinde bir gün istemeye geldiler beni. Bir gün biz Erdoğan'la tanıştık. Yarındaki günü istediler beni. Öbür günü nişan alışverişine gittik. Ondan sonra kabinin önünde nişanım oldu, nikahım oldu. Sözden sonra nikahım oldu. Ondan 3 gün sonra da Erdoğan'la buraya geldi. Dördüncü gün biz evliydik yani. Nikahımız kıyıldıydı. Ondan sonra bir daha geldiler işte her şeyi ben hallettikten sonra biz de salonu tuttuk. Dedi babam ki benim son uşağım dedi. Uzağa gidiyor dedi. Ben kınamı dedi kayınvalidem kaynatam bunları. Ben kızımın kınasını salonda yapacağım. Aynı düğün gibi dedi. Yani ben her şeysi benden dedi. Pasta aynı bir düğün nasıl oluyorsa babam da tut dişiyi. Gold. Ne gold? Remzi, Remzi, Remzi Gold değil. Remzi düğün salonu. O zaman da Remzi düğün salonu yeni açılıyor. Yeni yaptılar onu. İlk düğün benim düğünüm. Bakın şansımı. Çok ekstralar verdiler bize. Onlar da tanıdık. Havai fişekleri, havai fişekleri dediler ki bir sene banın kızı ilk düğün, bunun düğünü. Bunlar hep bizde. Onlar da öyle bir güzellik yaptıydılar. Güzel bir kınam ama aynı düğün. Sadece düğünden farkı kınalık giymediydim. Ben kınalığı niyeyse sevmiyorum. O kırmızı kaftan giyiniyle ben sevemedim onu hiç. Hala da sevmem ama bir sebebi yok, sevmiyorum onu. Kayınvalidem dediydi kızım almayacağım mı diye kına kıyafeti getirdiler. Ben dedim anne yok, ben onu sevmiyorum. Ben gelinlik giydim mi yeter bana, ben istemiyorum dedim. Bir tek eldivenlerini kına kıyafetinin eldivenlerini bir de kırmızı başörtüsü var ya onu tepsisini aldıydım. Duruyorlar Türkiye'deki evimde hala. Başka dedim gerek yok, istemem dedim. Öyle işte kuaförüydü, uydu buydu. Erdoğan'ın akrabaları burada Hollanda'da var, halamızın kızları. Onlar geldiydi, Tülay abla onlar. Gelin arabamız, her şeyimiz ayarlandı. Güp güzel bir düğün ettik şeyde, Remzi düğün salonunda, Söğütlü'de. Benim evimin hemen bitişi zaten salon. Yani 100 adım yok, 100 adım. Öyle çok güzel olduydu kına gecem salonda. Çok kalabalık olduydu. Çok üzüldüydü komşularım, çok ağladıydık. Ben çok ağladıydım. Rahmetli Haskız yengem dedi ki Yüksel halamın herkes oradaydı. Hepsini öpüyorum. Amcamın hanımı vefat etti canlar. Yıldızlı'da araba kazası geçirdiydi. Çok ağır.
Bir gaza geçirdiydi. Orada hemen Yerceğiz'inde vefat etti. Onun da mekancı cennet olsun. Öz amcamın eşi, Haskız yengem. Geldi yanıma. Videoda da görünüyor. Dedi ki Filiz dedi. Şimdi beni gel güldürecek ya. Çok emeği vardır benim abalarımda da bende de. Her şeyimize koşturdu. Benim abalarımın ikisi de kışın gelin oldular. Kapıda ateş yakardı kazanlarda, büyük beceriklidir. Kazanlarda böyle beyazları yıkardık ya, gelin ceyizi yıkardık da önceden. Şimdi yok, hepsi kalktı. Telleri asardık kapıya ki beyaz çamaşırla buradan çarşıya kadar kaç tel. Ondan sonra ütülemeye köyün kızları gelirdi. Hani öyle gene olsa da yapsak, burada bile olsa ne olur. Ben eskiye bayılıyorum, her şeyini yaşatma. Öyle canlar, ne başınızı ağırtırım. Dedi ki Filiz dedi, ya beni güldürecek şimdi yengem ama ben neredeyse bağırarak ağlayacağım ha. Babamla anneme sarıldım da diye. 3-4 gün sonra geleceğim buraya. Dedi ki bak çok çirkin olacaksın. Hep gözümün boyaları aktı dedi. <laughs> Rahmet olsun ruhuna. Erdoğan dedi abi da bırakı gidersen ha dedi. Bak ne kadar çirkin oldum. Ben sana diyeyim yengen kurban olsun. Ağlama da yeter daha dedi. Bak çok çirkin oluyorsun dedi. Dedim o acaba beni etekten Erdoğan bırak gider mi? Kestim ağlamayı. <laughs> Ey gidi günler, rahmet olsun ruhuna. Halan kurban olsun dedi. Daha ağlama yeter dedi. Hey gidi insanlar. Ne insanlar kayboldu ben buradayken hiç görmedim. Ne ölülerini gördüm, ne dirilerini, hiçbir şey, ne hastalıklarını. Hepsi geçti gitti. Halacığım, Ayşegül halam sonra. Ben buradayken öldü. Ne cenazesini gördüm, ne hastayken gördüm. Hiçbir şey görmedim. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Öyle canlar, geldik buraya. Sonra dediğim gibi bir sene sonra Efem'le gittik. Ha, o arada da çektiğim zahmetleri de bir önceki videoda anlattım. Ama benim en büyük şansım zaten o şans herkese Rabbim versin. Eşimin ailesinin iyi olması, başta benim eşimin iyi olması benim en büyük şansım idi. Allah'ım herkese de öyle şans versin. Ne insanlar var. Sizlerin aralarında bile var. Bana Instagram'dan yazanlar bile var. Ayrılar. Kimseyi de Allah'ım ayırmasın. Filiz sen oradasın, ne kadar güzel mutlusun. Keşke biz de orada öyle senin gibi buradayız ama ayrıldık. Kocam işte başkasından affedersiniz geçti gitti. Ne hayatlar var canlar. Buraya gelip de tutunamayanlar var.
Ama ben buraya geldiğimden beri ben buraya Almanya Almanya değiller ya. Ben Almanya gözümden hiç bakmadım. Hani geleyim de işte kocam Almancıdır. Açık açık diyeyim, yiyeyim parasını. Elinde var, elinde yok bakmadım. Türkiye'de neysem burada da aynı görüyorsunuz alımı. Devam ettim. Çünkü biz annemin evinde her zaman söylüyorum. Affedersiniz, çok affedersiniz. Eşek gibi çalıştık, paşa gibi yedik. Yani herkesin yerinde çalıştık. Affedersiniz, kömüre de kaldırdık, inek pisliği kömürü. Gübre derler de. Onu da kaldırdık, taş da kaldırdık, tütün de dizdim, uşak olmadım, genç kız olmadım, pazara da gittik. Suurda sağdım. Çok güzel günlerim oldu. Ama deyin ki Filiz yaptın mı, buraya da geldim. Gene aynı. Gene 15 senedir çalışıyorum. Çok şükür Rabbime. Vallahi cumartesi pazar iş yok. İşe gitmiyoruz ki. Normalde cumartesi ben bazen çalışırdım ama o işim bitti şu anda. Yani az bir işim vardı, gider gelirdim. Ama iş saati geldi mi alıştınız mı da canlar burada işe gitmeye? Gerçekten insanın kafası dağılıyor. Derdiler de ben inanmazdım. Aslında işe gitmemek burada insanı yorar. İşe gitmek değil. Burası Türkiye gibi değil canlar. Buranın atmosferi, yaşantısı çok değişik yani. Gerçekten bak ben size hep samimi, bana inanın. Buraya her insan gelip de burada birinin bir lafı var, onu diyeyim, kök salamaz. Hiç sevmiyorum bu lafı ama yani kök salamaz burada yani. Öyle çok beklentisi olmayacak gelinlerin, damatların. Gerçekten her şeyi, açlığı da, tokluğu da, işi de göze ala da buraya gelecekler. Ama başka türlü Almanya'dır işte yiyeyim koca parası, yiyeyim karımın parasını, hazıra konacağım derdin mi buranın pili biter. O zaman olmuyor yani. Ben ne yaparsam Erdoğan hep benim arkamda oldu. Allah'ım razı olsun diyorum ya, ama ben de onu bir gün bırakmadım. Ben de oldu, ben de. Onda oldu, onda. Çok şükür Allah'ıma. Bu kadar yani canlar. Ne denir ki? Ne diyebilirsin ki daha? Tava bolaşmışken abını da ezeyim de. Bunu da pişireyim. Akşamüstü pişireceğim ama pişireyim. Bu sıcak olmasına gerek yok. Ondan sonra bu lavabonun içine bulaşıklarımı boşaltayım. Başka da bir şey yok. Çamaşır katlayacaktım açıldı ama. Şimdi geldi, çocukları da alacağım. Anneme gideyim. Kayınvalidemin yemeğini getireyim. O seviyor bunu çok. Onun da öğle yemeği o zamanı yesin de. Yoğurt koyarık yanına, tamam.
Ha kimse de dört dörtlük değil. Çekiş de olacak, dövüş de olacak. Hep hi ha da değiliz. Ben hep diyorum Erdoğan'dan bile. Anlaşamadığımız çok konu oluyor yani. Ama bazen beni o alttan alıyor. Bazen evlilik bu değil mi canlar? Bazen ben onu alttan alıyorum. Bazen o beni alıyor. Bazen şakalaşıyoruz. Bazen ne bileyim çekiş, dövüş ama seviyeli seviyeli olması lazım işte. Seviyesiz oldu mu? Olmuyor. Bakın böyle canlar. Buna pazı, yaprağı, ayıcık ıspanak, tomara olsa da yapsak tomara tavası, tomara, haşlanmış tomara bunun içine. Çok güzel oluyor, taşlı oluyor. Şimdi şöyle bunu tabağa koyayım. Bakın canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Soğan tavamız pişti. Şöyle. Bunu şimdi kapatayım. Hoşafımı da kapatayım. Sarmalarımdan da koyayım kenarına. Uy düşürdüydüm tencereyi ha. Üzüm yaprağı sarması. Akşam sardım da pişirdim bunları da. Koydum dolaba canlar. Şöyle. Hı. Evet. Bunun üstünü şimdi kapatacağım. Bunu vereyim geleyim de ondan sonra bu tavamı yapayım canlar. Sonra da çocukları alacağım. Burayı temizleyeceğim. İşte bugünlük de canlar benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videocumuzda görüşmek üzere. Hepsi cümlenizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.